Merhaba, bugün Olmeca Altos'la beraber Cucumber Smash kokteylini yapacağız. beş parça salatalık, beş altı yaprak fesleğenle beraber güzelce ezeceğiz. Böyle damarları güzelce açılacak. Salatalık, fesleğen iyicene birbirine girecek. Daha önceden hazırladığımız, belki hatırlarsınız, greyfurtlu, portakallı, limonlu, tatlı ekşi sosumuzdan bir ölçek. iki C L portakal likörü kullanıyoruz. The Oranger olabilir. dört beş C L kadar da Olmeca Altos kullanıyoruz. Karıştırıyoruz buzla beraber. Biraz genişçe bir bardakta iki kere süzerek servis edebiliriz. Süslemesini salatalık ve fesleğenle yapabiliriz. Afiyetle içilebilir. Afiyet.